Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda klinik psikoloji yüksek lisans kabul sürecinin en önemli aşaması olan bilim sınavı ve mülakatlar hakkında bilgi ve deneyimlerimi aktardığım bir video olacak. Bundan önceki iki videomda klinik psikoloji alanına gerçekten uygun musun ve gerçekten uygun <laughs> olduğuna karar verdiysen bu alana hazırlık aşamasında özellikle motivasyon mektupları ve gerekli belgelerin toplanması konusunda iki video içeriğiyle bu seriyi başlatmıştım. Şu an bu videoda artık bu aşamayı da geride bıraktıktan sonra karşımıza çıkan bilim sınavı ve mülakatlar hakkında konuşacağım. Eğer bu bana denk geldiğiniz ilk videoysa kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ben psikolog Elif Şule Şanlı, odtü Psikoloji'den mezun oldum. Şu anda Başkent Üniversitesi'nde klinik psikoloji alanında yüksek lisansıma devam ediyorum. Tez ve süpervizyon aşamasındayım. Bu süreçten geçmiş birisi olarak ve bu sürecin heyecanını e, derinlemesine hissetmiş birisi olarak aslında şu anda e, bu noktada deneyimlerimi e, bu alanda yüksek lisans yapmak isteyen kişilerle paylaşmak istiyorum. Bu noktada şu an e, bilim sınavı ve mülakatlar hakkında konuşacağım. Bunların ikisi de aslında gerçekten sürecin en heyecanlı kısımlarını oluşturuyor. Çünkü e, artık başvurunun son aşamasına gelmişsiniz ve e, bundan sonrasında programa kabul alıp alamayacağınızın belli olacağı ve gerçekten e, sürecin en önemli noktasına geliş yapmış bulunuyorsunuz. Bu noktada bu süreç de iki aşamadan oluşuyor. Bu tabii ki her okulda böyle oluyor olmayabilir ancak benim araştırmalarım genelde bu yönde. Çok da fazla mülakat deneyimim olmadı açıkçası. Yani çok fazla okula başvurmadım ben kendi sürecimde ama çokça araştırdım tabii ki. O yüzden biraz araştırmalarımdan yola çıkarak size bunları aktarıyor olacağım. İlk olarak bilim sınavıyla başlayacak olursam, bilim sınavı tamamıyla okulların kendi inisiyatifinde ve kendi formatında gerçekleştirdiği sınavlar oluyor. Yani aslında bunun tek bir doğrusu ve her yerde genel geçer olan bir durum olduğunu söyleyemeyeceğim. Ancak genel anlamda e, şunlar ortak diyebilirim. E, bilim sınavının amacı sizin e, psikoloji alanındaki lisans bilgilerinizi ölçmektir. E, ve bilgileri denildiğinde aslında akla ilk gelen konular e, patoloji, kişilik teorileri, araştırma metotları ve istatistik. E, yani bilim sınavında genellikle bu dört e, konu etrafında sorular geliyor e, diyebiliyorum. Benim girdiğim bilim sınavında daha çok e, bu konular yer almıştı. Bunların yanı sıra bir de sosyal psikolojiye dair e, konular yer almıştı. Sınavın formatına bakacak olursak e, Türkçe veya İngilizce olabiliyor, klasik veya test olabiliyor. E, test olduğu durumlarda e, birazcık daha tahmin edilebilir aslında e, ne tür bir formatta olduğu. Ancak klasik olduğu durumlarda benim e, duyumlarıma göre birkaç okulda e, vaka formülasyonu yapılmasının istendiği, yani daha aslında klinik alandaki bilgileri de ölçen sorulara yer verildiği e, üzerine birkaç bilgi almıştım e, mülakatlara giren arkadaşlarımdan.
E, o yüzden aslında bu noktada size verebileceğim en genel tavsiye bilim sınavına hazırlıklı olmanız açısından sizin e, psikoloji lisans bilgilerinizi gözden geçirebileceğiniz, özellikle psikolojiye giriş, e, araştırma metotları, istatistik gibi en temel düzeyde aldığınız derslerdeki konuları bütünsel olarak bir gözden geçirmeniz ve bu alandaki bilgilerinizi tazelemeniz olacaktır. Eğer zaten e, lisanstan yeni mezun olarak e, klinik psikolojiye başvuruyorsanız bu bilgiler sizde e, hala tazedir diye düşünüyorum. O yüzden e, bu sınavdan başarılı da olabileceğinizi düşünüyorum. Ancak yine de e, kesinlikle çalışılması gereken bir sınav e, olduğu gerçeğini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Çünkü gerçekten başvurunun en önemli aşamalarından bir tanesi bu sınavdan başarısız olanlar mülakatlara çağrılmıyorlar. O yüzden bu sınavdan en taban düzeyde geçerli bir puan almak gerekiyor. Sonrasında yerleştirme aşamasında, yani adayların seçilmesi konusunda buradan alınan puanlar her zaman puanlamaya dahil edilmiyor. Her okulda dahil edilmiyor. Sadece buradan geçerli bir puanı almak mülakatlara geçmek için yeterliydi ve sonrasında yerleştirme puanı ALES not ortalaması ve mülakat puanına göre aslında belirlenmiş oluyordu. Bu sebeple bilim sınavı aslında sadece mülakat aşamasına geçmek için çok önemli bir yerde olabiliyor. E, bilim sınavını da başarıyla geçtiğimizi varsayarsak sürecin en heyecanlı kısmına gelmiş oluyoruz. E, mülakat aşaması. Bu aşama e, artık sizin e, bu programa girip giremeyeceğinizin kaderinin belirlendiği ve e, son olarak artık yerleştirme puanınızın ortaya çıktığı bir aşama ve e, bu sürecin en önemli aşaması açık söylemek gerekirse. Çünkü birçok okulda e, alımlarda artık son karar e, mülakata kalmış oluyor. Yani sizin hem mülakattaki performansınıza hem de gerçekten bu alanda e, uzmanlaşmak istediğinize dair e, kendinizi iyi aktarabilme e, kabiliyetinize bağlı olarak buradaki başarınız ortaya çıkıyor. Ben e, asıl hazırlanmanız gereken noktanın burası olduğunu düşünüyorum. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki mülakatlarda heyecanlanmak son derece normal ve sizin de bu heyecanı normal kabul etmeniz sizin yararınıza olacaktır. Ancak bunun sizin performansınızı etkilemesine izin vermediğiniz sürece. Bu mülakatların yapısından biraz söz edecek olursam, mülakatlar ortalama on dakika sürüyor ve sizin genel anlamda kendinizi tanıtmanız, ama bu tanıtım tabii ki hani küçüklüğünüzden beri neler yaptığınız vesaire değil. Aslında lisans hayatınızdan sonra nasıl bir akademik hayatınız oldu ve klinik psikoloji alanında uzmanlaşmak istediğinizde nasıl karar verdiniz? Biraz bunları öne çıkartmanız ve bunlardan bahsetmeniz gereken bir süreç oluyor. Bu noktada hocalar size açık uçlu sorular yöneltiyor olacaklar genel itibariyle. Ancak sizin bu sorulara verdiğiniz cevapların kalitesi ve içini ne kadar doldurduğunuz sizin buradaki başarı performansınızı belirleyen bir yerde oluyor. Yani hoca size neden klinik psikoloji istiyorsun dediğinizde buna gerçekten tatmin edici ve düşünülmüş bir cevap vermiş olmanız gerekiyor. Çok kısa e, kelimelerle cevap verebileceğiniz bir soru değil bu. Burada kendinizi iyi ifade ediyor olmanız ve hedeflerinizi net bir şekilde ortaya koyuyor olmanız gerekiyor bir yanda. Bu yüzden e, bu mülakata hazırlık aslında e, karşınıza gele, gelen, gelecek sorulardan ziyade sizin e, kendinizi iyice tanımış ve bu alanda uzmanlaşmak istediğinizde iyice karar vermiş olduğunuz bir yerde olmalı. Yani mülakata gitmeden önce sizin E, kafanızda belli bir akış ve söylemenizin mutlaka sizin açınızdan faydalı olduğunu düşündüğünüz e, durumların aklınızda olması gerekiyor. Çünkü mülakattaki hocaların soruları belki de e, sizin ön plana çıkacağınız yerlere temas etmeyebilir. Bu noktada sizin bu bilgileri onlarla e, bir şekilde paylaşmanız gerekiyor. Ancak bu tabii ki şu demek değil, e, hoca size bir soru sordu, bu soruya cevap vermeden tamamen gidip kendi cevaplarınızı vermeniz demek değil. Sadece mülakat akışında e, sizi ön plana çıkartacak önemli bilgilerin de burada veriliyor olması gerekiyor. Yani bu noktada e, gerçekten e, size sorulan soruları iyi anlamanız, e, bunlara e, o anda iyi cevaplar üretebilmeniz ve bu cevapları üretirken de sizin güçlü yönlerinizi ve bu alanda e, faaliyet göstermeye yönelik motivasyonlarınızı açığa çıkartacak biçimde e, düşünülmüş cevaplar e, olması çok çok önemli bir yerde. Aslında bilim sınavı ve mülakatlar hakkında söylenebilecek çok fazla şey var ancak e, bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu konuda daha fazla detay e, bilgiler veya daha e, farklı konularda sorularınız olursa her zaman bunlar için bana mail ve Instagram yoluyla ulaşabilirsiniz. Bunların bilgilerini aşağıya bırakıyorum. Eğer bu videoların devamını e, istiyorsanız kanala abone olmanız ve beğenmeniz bunların sürekliliğini sağlayacaktır. Buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.